Hı.
Takip ediyorum. Her zaman
Hepimiz İzmir'deyiz ve Murat Bey'in sınıfındasınız. Murat, kamera biraz yakın olsun, ses gelmiyor. Arkadaşları biraz yakın olsun, seslerini
Tamam hocam.
Heh, merhabalar.
Hocam,
Nasılsınız?
hocam iyiyim. Ben
Mucize ötesi. Emekli.
emekli memur, sağlık
İyi. Eğitimimize ilgi duydunuz.
emekli oldum. Efendim
Şimdi eğitimimizin birinci modülündesiniz galiba.
hocam, hocam ben. Bir almadım, ikiyi sıfır.
Ha, bravo. Siz bugün her modül olacak.
Evet hocam.
Hocayı nasıl buldunuz? Anlatımı nasıl?
Yani çok da rahatlatarak veriyor. Güzel geçiyor. Hissediyor.
Vallahi tebrik ederim. Eğitimimizle nasıl tanıştınız? Nasıl ilginiz oluştu?
Önce sizi gördüm. Ben gerçekten çok güzel. Zaten eskiden de böyle şeylere biraz ilgim vardı.
Heh.
Dikkatimi çekti. İşte hocamla da irtibata girdim. Yani çok etkilendim.
Çok sevindim. Sizden peki, sizden eğitim almak isterlerse, şu an ben Facebook'tan, Instagram'dan ve YouTube'dan yayın yapıyorum. Siz bizim birinci modül ve ikinci modül eğitmenimizsiniz. Sizden eğitim isterlerse telefon numaranız nedir? Size nasıl ulaşsınlar?
Telefon numaram 0533 739 92.
Lütfen bir kağıt beraber yazın, kamerada gösterin.
Tabii.
Biraz daha göz yakın. 0 533
533 736 09
bir de 700 kaç? 736 mı?
6 736 2
700 736 0992 Fatma Hanım. Fatma Hanım soyadınız ne?
Bek iş hocam. Bek iş.
Bir daha.
Bek iş.
Tamam.
Fadime Bek.
Fadime Bekiş. Çok çok mutlu oldum. Ve yaklaşık 10 gün sonra Manisa'da olacağım. Manisa Spil Dağı'nda. O zaman Murat hocamızla sizler gelirseniz bir çay içeriz.
İsterim gerçekten.
Vallahi çok çok mutlu oldum. Eğitmenimizsiniz. Artık siz de eğitimler verebilirsiniz. Bütüne, insanlığa dileğimle selamlarımı, saygılarımı sunuyorum Fadime Hanım.
Selamlar, saygılar hocam. Şiir sonsuz.
Amin. Şiir ötemiz sonsuz ve sizi tanıyalım mı?
Ben Serpil Özer, coğrafya öğretmeniyim. Çok bir şifacılığa ilgim vardı. Sizinle internetten tanıştım. İnternetten tanıştıktan sonra hatırlıyorsunuzdur. 6 ay sürekli rahatsızlık yaşıyordum. Ve sizden destek istemiştim. İyileştim. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eğitimi almaya karar verdim ve karşıma Murat Hocam çıktı. Öğrenci olduğunda öğretmen de geliyormuş. Murat Hocam aldığını bilmiyordum. Ama hep benim peşim şu anda.
Ha.
Gerçekten benim istiyor çalışmalar. Yani
Ben teşekkür ederim. Doğru, sizinle yaklaşık bir yıldır tanışıyoruz değil mi?
daha fazla hocam.
Daha fazla. Evet.
Siz bu eğitimi direkt vermeye başladığınız yıl olmuş aslında.
Ha.
Ama bir takım engellerle ulaşamadım önce. Daha sonra işte 6 ayda sürekli telefonla da görüştük. Tedavi vermiş.
Eğitim alacağıma dair ama kimden alacağımı bilmiyorum.
Ve Murat Şahin hocamızdan aldınız.
Evet, şu an birinci modülü aldım, ikinci modülü alıyorum.
Bravo. Sizden de birinci modülü ve ikinci modülü alabilirler. Sizden birinci ve ikinci modülü almak isterlerse Serpil Özer, lütfen telefon numaranızı yazınız, size nasıl ulaşsınlar?
Görmek istiyorum ekranda. 505 223
Biraz yaklaştırın kameraya. Biraz yukarıda tutun. 0505. Sonra
250 251 10 23.
251
Evet. 10 23.
10 23 0505 221.
51 hocam.
He, yanlış okudum.
250
0505 251 10
10 23.
10
23.
10 23 Serpil Özer. Serpil Hocam, elinize yüreğinize sağlık.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. İzninizle bir şey paylaşmak istiyorum. Bana Murat Hocam birinci modülü verdikten sonra dün bir arkadaşımla çalışma yaptık Murat Hocam'la. O çok güzel. Arkadaşımın göğsünde iki yerde kitle vardı. Çok korkuyordu. Hatta aynı şehirde değiliz şu anda. Kendisi Kütahya'da. Sürekli sürekli değildi. Çalışmada çok kısa bir süre sonra bunların yok olduğunu gördüm. Uzun süre sana alsaydı, kayda geçseydi. Sonra dedi ki benim bunu bitirmem lazım. Ben bunu anladım, gördüm.
Vallahi sizi tebrik ederim. Daha eğitim sırasında başka bir arkadaş nodüllerini yok ettiniz. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum hocam. Bu çalışma çok büyük bir güzellik. Yani insana bir yandan birine yardım etmek büyük bir haz veriyor. İnsanların şifa yaşadığını görmek ayrıca güzel bir duygu. Ben herkese öneriyorum. Ben birçok şifa yöntemi öğrendim, çalıştım. Zaman içerisinde öğrendim de. Ama ben bir kadar kısa sürede çok ciddi ben başka bir çalışmada görmedim açıkçası. Özellikle bugün ben bu çalışmaları öneriyorum.
Allah elinize yüreğinize sağlık. İnşallah bütün evrene eğitimlerimizi en muazzam, mucize ötesi şekilde verirsiniz. Bir hafta sonra ya da 10 gün içerisinde İzmir'de, Manisa'da olacağım. O zaman beraber sizlerle otururuz, bir çay içeriz, sohbet ederiz.
Bunu yapacağımdan emin olabilirsiniz hocam.
Ha.
Daha önce de İzmir'e gelmiştim.
Evet.
Mutlaka geleceğim yine.
Baş tacısınız. Görüşmek dileğiyle o zaman. Selamlar, saygılar. Ben teşekkür ederim.
Şiir sonsuz hocam.
Şiir ötemiz sonsuz. Ve başka kim var?
Hocam aslında bir de misafirimiz var.
Tamam.
Öyle göstereyim. Aslında meslektaşsınız. Edebiyat öğretmeni kendisi.
Ha. Merhaba Sayın Hocam. Murat Hoca'nın öğretmeni misiniz?
Ben Serpil Hanım'la aynı okuldayım. Edebiyat öğretmeniyim.
Ha.
Bugün çalışma yapacakları ders saatleri merak ettiğim öğrenmek misafir olayım dedim. İnşallah bir dahaki işleme ben de katılacağım.
Tamam. İnşallah. Ben de edebiyat öğretmeniyim. Branştaşız.
Biliyorum hocam.
Hı hı. Tamam. İleride görüşmek dileğiyle. Bir hafta sonra orada olacağım. Görüşürüz. Selamlar, saygılar. Murat Şahin İzmir'den veriyor. Murat Bey, siz de izleyenlerimize kendinizi tanıtın.
Tabii hocam. Ben yaklaşık 2 yıl oldu eğitim alan. Birinci modül, ikinci modülün eğitimini veriyorum. Şifa konusunda artık şunu yaptım, bunu yaptım diyemeyeceğim. Artık ben kendim de aklıma gelmiyor. Yani yaptıklarımız kadar çok sayenizde yani böyle bir sistemle tanıştım. Bunları yaptıkça insanlar inanamıyorlar. Bu yaptığımız olayı ben inanamadı. Yani hala aramaya devam ediyordu. Biz konuşmaya devam ediyoruz. Hala aramaya devam. Ben diyor bunu hazmetmem lazım. Benim bunu kabullenmem lazım. Kimleri lazım. Sayenizde gerçekten daha önce de söylediğim gibi alan
Murat Bey, vallahi tebrik ederim. Sizden eğitim almak isterler yazın, gösterin kameraya.
hocam.
Murat Bey lütfen okuyun.
0532
0532
657
657
80
80
74.
74. Lütfen tekrarlayın. 0530
657 80 74.
0. Bir daha tekrarlayınız.
0532 657 80 74.
Tamam Murat Şahin. Murat Şahin hocam, elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Şu an bizim
Hocam yayınımıza katıldığınız için
Facebook ve Instagram kameramızdan ve sizin Instagram'ınızdan canlı yayındaydık. Bütün dünyaya sizin vasıtanızla selam söylüyorum. İnşallah eğitimlerimizi daha da fazla şekilde tüm dünyaya yayarsınız.
teşekkür ederim.
Buradaki desteğiniz için size teşekkürlerimi sunuyorum. Eğitime katılan eğitmen arkadaşlarımıza selam ve saygılar sunuyorum. Haftaya görüşmek üzere Manisa'da, İzmir'de. Selamlar, saygılar.
Şiir ötemiz sonsuz olsun.
Amin. Şiir ötemiz sonsuz. Arkadaşlar işte gördünüz. Murat hocamız, Murat Şahin, İzmir'de bugün eğitimimizi veriyor ve ülke pek çok şehrinde Refik Korkmaz eğitimleri veriliyor. Sizler de bizim eğitimlerimizi bütün dünyaya bilirsiniz. Ben de şimdi Adana'dayım. <clears throat> Kardeşimin kebapçı dükkanındayım. Sizlere dünyanın 70 yıl sonra ulaşacağı bilgileri bugünden getirdim, getiriyorum. Siz de inanılmazlıklarla dolu, insanların rüyasında dahi göremeyeceği bu güzelliklerin bulunduğu eğitimi 7300 eğitmenimizden alabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz.